Merhaba arkadaşlar. Cihan'ın iyileşmesini istiyorsanız ve aynı zamanda Hançer'in diziden ayrılmasını istemiyorsanız beğeni tuşuna basarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Sayımızı görmeyi dört gözle bekliyorum. Cihan'ın gördüğü rüya acaba neyi simgeliyor? Füsun DNA test sonuçlarını gerçekten değiştirdi mi? Hançer ölümün eşiğinden geçerek diziden mi ayrılacak? Mukadder'in gerçek yüzünü kim açığa çıkaracak? Tüm bu soruların yanıtlarını yeni bölümde bulacaksınız. Gelin dizisinin bir sonraki bölümünde Cihan kalp krizi geçirdiği için hastaneye kaldırılacak. Doktorlar Cihan'ın kalbinin durduğunu ailesine söyleyecekler. Bu durum özellikle Hançer'i derinden etkileyecek. Çünkü o kendisini Cihan'ın kalp krizi geçirmesinden sorumlu tutacak. Hançer duygusal bir an yaşayarak benim yüzümden Cihan kalp krizi geçirdi diye ağlayacak. Ancak endişelenmeyin. Cihan dizinin başrol oyuncusu olarak hayatına devam edecek ve iyileşerek eski sağlığına kavuşacak. Bu izleyiciler için büyük bir rahatlama olacak. Cihan'ın iyileşmesi, Beyza'nın pişman olup onun yanına dönmesine neden olacak. Bu gelişme hikayenin duygusal yönünü güçlendirecek. Önceki bölümde Cihan rüyasında Hançer'i ve bir bebek gördü. Hançer bebeği Cihan'ın kucağına verip kayboluyor. Fakat Cihan battaniyeyi açınca bebek olmadığını fark ediyor. Bu rüya aslında Hançer'in diziden ayrılacağına ve bebeğin de Cihan'a emanet edileceğine işaret ediyor. Ancak bu bebeğin hayatta kalma şansı da belirsiz.